Bu şu filmdeki sahneye benziyor. O filmi görmüştüm ben.
Hayatımda ilk defa bugün kalbimi birine açtım ben Madhu. Artık şu andan itibaren bütün dualarım, bütün neşem senin iyi olmana bağlı. Artık kalbimin yegane atma sebebi sensin. Sadece sen. Eğer aşkımı kabul edersen, o zaman kalbim de sonsuza dek senindir.
Bak, Abay Kapur. Hadi çekimi izleyelim.
Efendim, çekim var.
Bırak da çekimi izleyelim. Burada çekim var, öyle değil mi?
Hı, repliklere bakarsak çekime benziyor.
Evet.
Gidin buradan hadi, hadi.
Ha, tek bir fotoğraf.
Çabuk gidin buradan. Gidin dedim size.
Lütfen izin ver.
Efendim, siz söylediklerinizde ciddi miydiniz?
Evet Madhu. Söylediklerimin her kelimesi doğru. Seni gerçekten çok seviyorum.
Hayır efendim. Şaka yapıyorsunuz değil mi? Ben sanki mutluluktan uçuyorum. Ahmak gibi gülümsüyorum. Ama bunun sadece bir rüya olduğunu çok iyi biliyorum. Bu gerçek olamaz.
Hepsi geçer. Ama kabul etmezsen benim kalbim kırılacak. Bu bir rüya değil, gerçek. Seni seviyorum.
Efendim, siz gerçekten beni bütün bunlar doğru mu? Yani rüya değil mi? Durun.
Şimdi geçin. Dikkat etsenize. Efendim, çocukluğumdan beri en büyük hayranınızdım. Ama bugün, siz bugün beni çok...
Hayır, giremezsiniz.
Sadece bir fotoğraf.
Bekleyin.
Sadece bir fotoğraf.
Burası yasak, giremezsiniz.
Lütfen efendim, bir fotoğraf.
Çekim var diyorum.
Lütfen.
Hayır, lütfen gidin buradan.
Bir fotoğraf istiyoruz.
Şu anda çekim yapamazsınız.
Konuşmamıza izin vermeyecekler. Gidelim mi?
Dikkat et.
Bir fotoğraf efendim.
Lütfen. Hayır.
Lütfen bekleyin.
Hayır. Buraya gelin.
Bir fotoğraf istiyoruz.
Hayır, ne yapıyorsunuz?
Ya oraya gittiğinde Abay Kapur'u görürsen? Ona ne derdin?
Affedersin. Tam yanında oturuyorum. Benim hayalimi kurmana gerek yok.
Bu bir rüya gibi. Efendim, çocukken filmlerinizi izlerken nasıl biri olduğunuzu merak ederdim. Neleri seversiniz? Ne tür kızlardan hoşlanırsınız? Ama bunları boş verin. Kalbinizi bana verdiniz sonuçta. Umarım verdiğinizde acımamıştır.
Çok acıdı. Ama şu şarkıyı duymuşsundur. Yüreğimi çıkarıp sana verdim.
Ben sana aşık oldum. Aşık oldum. Aşık oldum.
Artık benimle olduğuna göre elimi bırakma.
Durun lütfen.
Ne oldu?
Lütfen arabayı durdurun.
Elini tutarak seni üzdüysem özür dilerim.
Yo yo hayır. Sorun o değil. Evime geldik. Ben buradan giderim.
Dinle. Seninle geleyim mi?
Olmaz. Eğer Abay evime gelirse amcam olay çıkarır. Ve Dida, o da her şeyi öğrenir.
Peki sen ne düşünüyorsun?
Ben düşünüyordum dükkandan almam gerekenleri.
Hangisinden?
Marketten.
Market alışverişi. Şey yapalım, birlikte alışverişe çıkalım. Bir şeyler alırız. Bu da ilk randevumuz olur.
Randevu mu? Olmaz. Efendim ama burası Bombay değil ki. Burası Mathura ve biri bizi... Eğer bir kızla bir erkek burada birlikte dolaşırlarsa insanlar dedikodu yapar. Bu hiç hoş değil.
Bu yüzden Didan'la tanışmak istiyorum. O zaman insanların dedikodu yapacak bahaneleri kalmaz.
Olmaz. Şimdi olmaz.
Ama neden? Torununun patronunun tanışmaya gelmesine mutlu olacağından eminim. Ne güzel, öyle değil mi?
Şimdilik sadece ben bilsem yeterli. Lütfen gidin. Ve ayrıca Dida romantik çocukları çok fazla sevmez. Çiçeği dosdoğru vermek yerine bütün mahalleyi kullananı yani.
Ama çok romantikti.
Romantik kişiliğinizi sonra görürüm. Lütfen efendim siz gidin. Ayrıca Dida bugün hastaneye yatacak.
Ameliyat olduktan sonra iyileşecek ve söz veriyorum sizi onunla tanıştıracağım. Şimdi gitmeliyim. Hoşça kalın. Lütfen gidin artık.
Şalın sıkışmış.
Sizde kalsın. Çekiştirirsek yırtılabilir. Ona iyi bakın. Bombay'a döndüğümde onu sizden alırım.
O zaman bombaya geri döneceksin. İşine geri döneceksin.
Kalbiniz bende. Dönmek zorundayım zaten.
Şuti.
Ne oldu?
Sen ne yapıyorsun Madhu? Bunlar senin. Onları bana verme. Sen tak.
Hı?
Oy, oy.
Dida, nasılsın?
Allah'ım, bugün çok mutlu görünüyorsun.
Aa, aslında ben ameliyat için para ayarladım. Seni bu akşam hastaneye yatıracaklar, tamam mı?
Bu harika ama parayı nereden buldun peki?
Patronun paraya ihtiyacım olduğunu öğrenince parayı bana ödünç verdi. Ben de borç alarak aldım. Her ay maaşımdan kesilecek. Yani bunu ben ödeyeceğim.
Çok iyi biriymiş. Allah onu korusun. Ne kadar iyiymiş.
Pekala. İyileştikten sonra ona teşekkür etmeye gideceğim.
Dida, ben senin adına ona teşekkür ettim.
Baksana Madhu. Patronun seni ne kadar önemsiyor.
Evet.
Seni seviyorum.
Çok tatlı bir insandır.
Heyecandan bilezikleri vermeyi unuttum. Ama Bibi vermeyi asla unutmamamı söylemişti. Madhu hastaneye gitmiş olmalı. Acaba oraya gitsem mi? Sorun olur mu?
Eğer duygularımız karşılıklıysa o zaman oraya git ve bu bilezikleri gelinime ver, olur mu oğlum?
Ona hislerimi söylediğim zaman bunları vermem gerekiyordu.
Süperstar Arkey'i kim öldürdü peki?
Onu Harshvardhan Kapur öldürdü.
Bittu, Arkey'in sekreteri hala hayatta mı? Mathura'da ne yapıyor peki?
Dida, nasılsın? Sen endişelenme. Her şey yoluna girecek.
Bu sende kalsın.
Dida, sen ne yapıyorsun? Al bunu geri.
Ya bana bir şey olursa?
Tanrım, Dida'yı ne kadar çok sevdiğimi biliyorsun. Ama böyle konuştuğu zaman ona çok kızıyorum.
Benimle konuşmayacak mısın?
Dida, sen çok korkunç şeyler söylüyorsun. Dida, bana bak. Her şey yolunda. Allah'a çok dua ettim ben. Doktor da söyledi. Ameliyattan sonra iyileşecekmişsin. Eskisi gibi olacakmışsın. Ve senden başka hiç kimsem olmadığını biliyorsun. Beni nasıl yalnız bırakabilirsin, ha?
Kızım, Bittu yanında, Sweetie de yanında ve patronun da öyle.
Ben başkasıyla yaşamak istemiyorum. Hayatım boyunca seninle olacağım. Şimdi beni dikkatli dinle. Çabucak iyileşeceksin, olur mu?
Dida, her şey yoluna girecek.
Endişelenme Madhu, Allah her şeyi yoluna koyar. Hadi.
Dikkat edin.
Efendim, sipariş ettiğiniz buket.
Geçmiş olsun.
Dida, nasılsın? İyileşeceksin.
Ah!
Onu Harshvardhan Kapur öldürdü. Harshvardhan Kapur ve adamları günlerdir patronu tehdit ediyordu.
Harshvardhan Kapur gibi birine böyle suçlamalar nasıl yaparsınız?
Neden yapmayayım? O yaptı.
Demek ki Madhu Devkinan'dan. Arkey ve Madhubala'nın kızları, öyle mi? Babam onlar yüzünden ölmüştü. Bu kadar yıl gelip geçti. Ama hala o korkunç günü unutmadım ben. Ve hala intikam almak istiyorum. Madhu ve büyük annesi Arkey'in yaptıklarının cezasını çekecekler ve bedelini ödeyecekler.